Merhabalar, 2 Haziran 2022 yorumuma geçmeden önce günlük yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolardan haberdar olabilin. Kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasını ve onların da bilgilenmesini isterseniz de videolarımı paylaşabilirsiniz diyorum ve hemen yorumuma geçiyorum. Bugün saat 18 civarında Ay Uranüs ile 60'lık açı yapıyor. Bu saatlerde çabukluk, tez canlılık, telaş, garip bir heyecan hissetmeye başlarsınız. Nedenini anlayamadığınız bir bu duygular rahatsız edici değil ancak merak uyandıran hoş bir etki şeklinde açığa çıkacaktır. Kendinizi, çevrenizdeki insanları, ortamınızı canlandırmak, her şeye yeni bir hayat vermek isteyebilirsiniz. Bugün yeni ve heyecan verici bir ilişkiyle karşılaşmak veya eski bir arkadaşınızın hiç ummadığınız bir şekilde hayatınıza girmesi, yeniden girmesi de sizi heyecanlandırabilir. Özellikle bayan arkadaşlarınızdan ani, beklenmedik bir sürpriz de gelebilir. Günün keyfini çıkartın diyorum. Sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.